Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu dürüm efsanesi oyununu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Patates oyun. Arkadaşlar bunları duymazdan gelin. Uy Ömer. Gel hele. Bak. De Bruyne'ye benzemiyor mu? Oh döner. Göğsüm bu nefis döner. Buna tatlı bir sefer. Döner. Dükkana bir bakalım. Arkadaşlar siz yokken ya video çekmediğim zaman ben buradan şey yaptıydım. Gün 6 6 gün yaptım. Patates soyma şeyini yaptım. Hızlandırdım. Şu portakal suyunu aldım. Devam edelim. Başla güne. Şu an Türkiye'nin en çok oynanan oyunu bu değildir ama olabilir. Ben bu oyunu indirirken şey diyordu. 1 milyonun üstünde. Yani 1 milyonun yanında artı vardı. Yani 1 milyonun üstünde olabilir. 10 lira verdiler. İlk bu abim geldi. Hoppa. Hop.
Şu abi de korktum ben ya. Gullu abiden. Şurayı yıkmasın, tencereyi falan düşürmesin diye. Aha bitti. Patates bitti. Al abi. Arap abi hemen parayı ver. Şeyimiz olmadığı için, patatesimiz olmadığı için patates koymadık. Ya bu çok değişik bir şey ya. Bak bir tane para veriyorlar. O nasıl 10 lira oluyor? Türkiye değil mi kardeşim buraya? Sen de dombili çalışlar azıcık. Arkadaşlar indirin de görün bak, hiçbir şey yapmıyor. Bir şunları koyuyor ya. Bir yoğurt veriyor, bir de sana şey veriyor. Turşu. Hıyar. Hıyar turşusu. Bir dur be abicim be. Ne yapacaksın lan sen? Aa bak şu abiye vermedik. Hoppa. Vermedik kimseye.
انتهى اليوم. The day is
Ya bakın görüyorsunuz. Beşiktaş şeyi var. Fenerbahçe botu var. Galatasaray'ınki yok. Ama renk olarak Galatasaray'ın var. Lan ne oluyor oğlum?
over. El día ha terminado. La journée est finie.
Hadi la şumilla diyen kadar.
Día.
162. Ya yeter.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Oy. Arkadaşlar, bu oyunun ilk videosu fazla uzun olmasın diyelim. Bu video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.